Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kitap oku diye bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bugün size öneri, sonuçta malum gündemimiz korona. 6 milyon vaka var şu an. Hepimiz evimize kapanmış durum. Hepimiz evimize kapanmış durumdayız. Kimimiz hala sıkılıyor, kimimiz belki bir yabancı dil, belki bir hobi ya da başka bir şey öğreniyordur ama bu koronavirüsünden o tür şeyler yetmiyor yani. Eğlenmemiz de gerekiyor. Kitap okuyabilmek mesela. Ben de bunun için size iki şey öneriyorum. İki tane kitap. Birincisi Galaksi Otostopçunun Galaksi Rehberi. İkincisi de Kuşkucu Somon arkadaşlar. Yalnız bu iki kitap hep birbirinin devamıdır yani arkadaşlar. Bu birinci kitap. Bu da ikinci kitaptır arkadaşlar. İlk olarak Otostopçunun Galaksi Rehberi Elon Musk'ın favori kitabıdır. Hep okur kendisi. Yani bu da onun devamıdır. Ben bunları size şiddetle öneriyorum ve hatta bir bölümünü okuyacağım yani. Siz de D&R'ın uzaktan eve getirme ya da başka bir kitapçıdan ödünç alabilirsiniz bu kitaplar varsa. Mesela şu an Otostopçunun Galaksi Rehberi 867 sayfa. Kuşkucu Somon ise biraz daha az. 426 sayfa arkadaşlar. Ben de bu kitaplardan bir bölümü size okuyacağım. Bir bölümü onu okuyacağım size. Mesela Otostopçunun Galaksi Rehberinden 428'i açtım şu an. Kritiklerin galaksiye saldırması sersemleticiydi. Binlerce ve binlerce ve binlerce devasa Krikkit savaş gemisi bir anda hiper uzaydan fırlayarak binlerce ve binlerce önemli dünyaya aynı anda saldırmıştı. Bunu yaparken De önce ikinci saldırı dalgasını oluşturabilmek için gerekli destek malzemesine el koymuş, ardından da bu dünyaları soğukkanlılıkla varoluşun dışına zıplayıvermişti. Bu sırada olağanüstü bir barış ve refah döneminin keyfini sürmekte olan galaksi çölde kutup ayısıyla karşılaşan bir adam gibi bocalanmıştı. Yani ben bu kadarını okuyorum arkadaşlar. Bir de Kuşkucu Somon'dan hem bir yer okuyacaksak sayfa 264'ü açalım. Norveçliler gibi konuşacaklardı ki bu da işin kötü yanıydı. İlerledikçe önceden kaydedilmiş konuşmaları kullanmamız gerektiğini fark ettik. Düşündüm. Bu berbat bir şey. Çünkü yalnızca sınırlı sayıda tepki olabilir. Sadece emin değilim. Sonunda sorunu şöyle çözdük. Daha doğrusu zamanla şöyle bir çözüme ulaştık. Kitaptan bir bölüm yani arkadaşlar. Bu kitapları size şiddetle öneririm. Çok fazla öneririm yani. Arkadaşlar bir tane de uygulama önerim var arkadaşlar. Size önerebileceğim bir uygulama Mental Up. Şimdi sponsor değiliz ama kendisi de günlük 10 tane egzersiz yapıp uygulamada ilerleme kaydediyorsunuz ama uygulama çok eğlenceli. Size bu uygulamayı da şiddetle tavsiye ederim. Zaten Bahçeşehir'deyseniz zorla size yükletmişlerdir. Yani arkadaşlar, ama gene de ben size öneriyorum. Kendisini pek sevmem ama gene de siz sevebilirsiniz. O yüzden öneriyorum. Arkadaşlar, video bitmiştir. Abone olup like atıp bildirim zilini çalıp alıp like atıp yorum yapmayı unutmayınız. Bay bay.